Kardeş merhabalar.
Merhaba abi, iyiyim abi, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Olmayan parayı mı harcıyorsun, kredi kartı kullanıyor musun?
Vallahi şu yaşıma kadar kredi kartı hiç kullanmadım abi.
O ne kadar güzel.
Yani kullanmadım derken kullandım, onun şeyini çektim.
Belalarını.
Ha, belasını çektim, kullan şeyini, ceremesini çektim. Ama kredi kartı kredi kartı olsun olur, olmadan olsun olur. Cebimde param varsa alırım, yoksa almam abi.
Ama sen bir başına bela gelmiş.
Yani aynen akıllı, onun ceremesini başını şeyi geldi başımıza, o yüzden yani.
Akıllanmışsın sen.
Yoksa hani ben buradaki şeyi tavsiye etmem kredi kartı. Tamam, paranı olmaz almazsın, o amenna, ona bir şey der. Tamam ama kredi kartı bence gereksiz bir şey.
Evet, ne kadar borcun vardı? Veya var mı daha?
Abi şu an yok, Allah çok şükürler olsun şu anda borcum yok.
Ödüyor musun?
Hani aşağı yukarı en son kullandığımda bir 500 bin lira, 1000, 2000 liraya geçik ödemişimdir. Belki daha fazla, şimdi epey uzun zaman geçti üstünden de ne kadar öderim hani, yani çalışıyorum, taksi şeye gidiyor o zaman çalışırken borçlara gidiyor, kredi kartına gidiyor daha çok. Başka bir şeye gitmiyor yani.
Ekonomi nasıl kardeş?
Vallahi abi ekonomi hani ne iyi ne çok kötü.
Nasıl mesela?
Yani alım gücü yok desem yeri var, öyle söyleyeyim abi.
Yok. Şimdi alım gücü nasıl olsun ki 10 bin lira emekli maaşı alanlar.
Yani o dediğin gibi bak, benim babam belediyeden emekli, 10 bin lira maaş aldığı halde Allah çok şükürler olsun evimiz kira değil, bir şey değil ama işte ha, gene de şey yapmıyor.
Bir de olsaydı eviniz kira.
Onu düşünemiyorum zaten. Ki babam emekli olduğu halde çalışıyor. Büyükşehir Belediyesi'nden emekli babam. Emekli olduğu halde çalışıyor. Düşünün yani, affedersin, camide burada 5 yolda camide lavaboları temizliyor.
Helacılık yapıyor yani.
Aynen helalci ama alın teriyle kazanıyor.
Aynen aynen.
Alın teriyle kazanıyor. Öyle yani abi, ne senin başka bir şey.
Bak emekli olmuş adam geçinemediği için çalışmıyor.
Emekli oldu 20 sene. 20 sene oldu emekli olalı. Ana adam ne bak dediğim gibi ne kahvesi var ne bir şey var. Ha bir şey var, sigarası, o da hepimiz hiç.
Emekli olanlar ne yapması lazım kardeş? Evde oturması lazım, iyi geçinmesi lazım değil mi?
Ya tabii ki şu şartlarda baktığın zaman emeklinin rahat etmesi lazım.
Geçinemiyor adam insan.
Ha mesela bizim yurt dışından ülkemize gelen emeklilerle kıyaslıyorlar, hani ne bileyim.
Yurt dışından gelen emekliler ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar? Burada tatil yapıyorlar.
Tatil yapıyorlar. Bizim emekliler tırmalama devam.
Biz yani bizim emekliler aynen tırmalama devam yani. Borç ödüyor, şeye devam, o bu falan filan. Yani aklınıza ne gelebilecek emeklinin? Hani emeklinin durumu,
Hani emekliler yılıydı.
yani emekliler yılı mı? Hani affedersin, emeklilerin emekleme yılı. Öyle söyleyeyim abi.
Değil.
Yani.
Bırakın, kim
Gerçekten
Ya.
aç değil ya? Kim aç değil?
kimse aç değil. Gerçekten
Kim aç değil?
Ya
Bak bakayım
kimse aç değil.
tok olan zaten bunu
millete para
İnan ki
söyler.
olmadığı halde şey yapıyorlar, gidiyorlar.
Ya.
herkesin şu anda kapısında lüks bir araba var.
Sizin var mı?
Benim yok, yok.
Yok, senin var mı? Nasıl?
Ama var,
Herkesin var dedin ama kardeş.
Herkesin var söylüyorsun ya.
ama var.
Kimse aç İlla ki ama illa ki araba şart mı?
Herkesin var diyorsun, sizin yok. Bak ablanın da yok. Bak kardeşim bir şey söyleyebilir miyim?
Araba şart mı illa ki?
Bak hanımefendinin,
Ama şimdikiler
Benim de arabam yok.
Bak
Benim de
metrolar çıkmış,
ya
arabam yok.
arabalar daha
ben diyorum ki
bak bir şey söyleyeyim mi kardeş?
yani her şey uygun.
Hanımefendi bir şey söyleyebilir miyim?
bak evet.
Bak bize biraz önce kardeşimiz dedi ki babam belediyeden emekli oldu.
Evet.
10 bin lira maaş alıyor. Geçinemediği için dedi helada çalışıyor benim babam.
Ama enflasyonu bunu Cumhurbaşkanımızla Başbakanımızla bir alakası yok.
Kuru. Senin tuzun kuru.
Kimle alakası var?
Bunu yapan insanlarımız, kendi ülkemiz.
Başkanı demiyor zaten biz. Biz başkanı söylemiyoruz.
Orada sen fiyat koyuyorsun, bu ayrı fiyat koyuyor, bitti gitti yani.
Bunu denetleyecek kim kardeş?
Yani bunu detaylayacak ama
Kim
Kim
detaylı
denetleyecek bunu?
denetleyecek?
belediyede olan görevliler bu denetime girecek yani.
Yok.
Ya kardeş çiftçi para kazanamıyor.
Belediyeden ki nasıl? Ya
Biliyor musunuz? Hayvancılık bitme noktasına gelmiş.
bakar mısın kardeşim?
Kendini değil, halkı değil, başkasını düşünüyorlar ya.
Genç.
Mazota seçim
Ya.
Valla ben
zamanı mazot
Ne bu yani?
insanımıza en güzel şey nedir?
vereceğiz dedi, öyle mazot.
He.
Biz rızkımızı dert edeceğine gerçekten imanımızı keşke derse şu anda ahir zamandayız.
Ama rızkını imanla bak bunu karıştırmayın kardeşim,
Ne
Göbeğini diyor ki
karıştırmayın kızım.
imanı, iman mı kaldı ya?
hayır ya göbeğine
Adamın canını alıyorlar, imandan bahsediyor ya.
İmanı karıştırma.
saçını telini göstermeye anne göbeğin çukurunu göster nesile geldik.
Ne hayret ya.
O başka,
Hayret ya.
Nesil şu anda bak kötü şu anda.
onların sorunu, herkesin kendi
Ya
Ekonomiyle bir şeyle asla
sorunu.
kötüyse sizin
karıştırmayın.
Herkesin kendi sorunu.
sayenizde kötü yani. Niye kötü ki?
Niye biz ne yapıyoruz?
Ha iktidardalar ne yapıyorlar ki yani?
İşte bence de Cumhurbaşkanı'na söyleyecek bir söz bulamıyorum.
Daha ne yapacaksınız ki ya? Camilerde, şeylerde insanlara tecavüz ediyorsunuz da hala şey yapıyorsunuz.
Kalmadı ülke diye bir şey kalmadı.
Sana sorayım abi.
He.
Değil mi? Ya bu ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanımız insanlar kim yapıyor?
Sana sorayım abi.
Hayret ya. He.
Olmayan parayı mı harcıyorsun yoksa kredi kartı kullanıyor musun?
Hayır yapmam, bu kadar vicdansız olmam.
Benim mi kredi kartı falan kullandığım yok ama yetinmeye çalışıyorum. Ben de emekliyim, 10 lira alıyorum ya.
Ne sor?
Yani nasıl geçinebilirsin ki yani?
Geçinebiliyor musun?
Çalışmak zorunda kalıyorsun yani. Mesele bu kadar.
Sen çalışıyor musun abi?
Şu anda çalışmıyorum, inşaat işçisiyim. İş oldu mu emekliyim yani.
Emekli misin abi?
10.
Ama normalde çalışıyorsun yani.
Çalışmak zorundasın ya. 10 lira bir ayakkabı alamıyorsun ya.
Çalışmazsan.
Yani niye bu kadar abartıyorlar ki yani? Ha çok her şey iyiymiş gibi yani. Yalan söylüyorlar, başka bir şey yok yani.
Sor bana.
Soralım kardeş.
Sorun. Evet.
Gündemi soruyoruz. Nasıl görüyorsun? Nasıl değerlendirebilirsin?
Rezalet ya. Bırakın ekonomi berbat. Her şey düzelecek diyorlar. İşte yok insanları kandırıyorlar. İşte ekonomi bakanı diyor 2026'da düzelecek, 2025'te düzelecek, 2028'de düzelecek. Hiçbir şey olmaz işte yani. Böyle ablalar. He, herkes terörist.
Tayyip Erdoğan'ı bir yıkamadılar bu naletler.
Herkes terörist, bir siz düzgün.
Tüh! Ha! Tayyip Erdoğan gibi adam nerede be?
Sen bana getir. Bana getir. Ekonomi berbat, insanları kandırıyorlar. Yani üniversite mezunlarını görüyoruz. İş alımı yüksek yani bu şekilde yani. Üniversite mezunları zor iş buluyor.
Yabancı değil teyze bu, buralı ya.
Aman git be, onlar çelme takma yeri.
Ya abla sana istediğini söylerim, ne yapacaksın?
Kim çelme takıyor?
Çelme takma yeri arıyorlar Tayyip Erdoğan'a.
Getir hadi getir.
Çok pahalı her şey, çok pahalı.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Bak çok pahalı diyor sen.
Ha ha, pahalı.
Üniversite mezunlarına üzülüyorum. İş bulamıyorlar. Yazık gerçekten. Üniversite mezunları çok yazık yani.
Yani üniversite mezunları iş bulamıyor. İnsanlara yazık.
Fuhuşu serbest bırakan kim?
Kurtaran kendini kurtarıyor, kurtaramayan kurtaramıyor.
Fuhuşu serbest bırakan kim?
Yani
Tayyip Erdoğan.
Ha.
TC kimlik kartlarından Müslüman ibaresini kaldıran kim?
ben insanlara üzülüyorum ya. Parası olan yaşadı, parası olmayan yaşamadı.
Tayyip Erdoğan.
Bu kadar söylüyorum.
Zengin daha zengin oluyor, fakir
Hayır, hayır, hayır,
Aynen bak,
daha fakir
hayır.
doğru söylüyorum.
oluyor.
Hep yalan, hep yalan.
Bak bak
Tabii.
Ne yalan.
teyzeciğim ne diyor abla?
Tabii.
Hayır, hayır, hayır. Bak.
Emekliler geçinemiyor.
Teyze para, bir dakika teyze, parasız ne oluyor şu Türkiye'de?
Her
Parasız
Parasız bir şey
doğru
kim kime veriyor?
olmuyor, parasız bir şey
geliyoruz bak
Parasız ne
olmuyor.
sen.
oluyor?
Sen kaç para maaş alıyorsun?
Bana para, Türk lirasının değerli olduğu bir ülke söylesene.
10 100, 10 100 alıyor. Ha, ha.
10 100. Ev kendinin mi?
Kendimin.
Kendinin olmasaydı geçinebilir miydin?
Kendimin olayı geçinir.
Nasıl geçinirdin teyze?
Bayağı geçinir.
Siz bunları yayınlayın, insanları kandırmayın. Yok ekonomi 2026'da düzelecek, 2030'da düzelecek. Bunlar palavra. Ekonomi düzelmez. Çıkan bir şey de inmez. Türk parası da böyle değer paraya devam etmek
Ne diyorsun abla?
Türk parası kapçık oldu.
zor yani.
Bok yiyor bunlar. Hepsi bok yiyor.
Tabii.
Bunları yayınlıyorsunuz değil mi?
Kim yiyor?
Hep burada konuşanlar.
Bu Erdoğancı.
He.
Ha, Erdoğancıyız.
Ama bak
Ölene kadar Erdoğancıyız. Geç yürü CHP'li, yürü. Yürü CHP'li.
abla kim? Teyze kimin oluyor? Senin akraban mı?
Yok yok, komşu.
Ha, komşunuz.
Ha, hep CHP'li bunlar, CHP'li. CHP'liler bok yesinler.
Neden teyze öyle diyorsun ya?
Ekmek yerine bok yesinler be.
Olur mu teyze öyle deme ya.
Ha, öyle derim, derim.
Olur mu? Onlar da bu memleketin insanları.
Doyuyorlar yine de Tayyip Erdoğan'ı kötülüyorlar be.
Buradan yoksa döverim ben.
Yiyorlar, yiyorlar.
AK Parti varken karnın doydu mu?
Hadi git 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 buradan, hadi git. Git döverim seni ben burada.
Sen git be. Ha git bakalım, döv bakalım.
Abla.
CHP'liler bok yesin ne demek?
Hadi, hadi döv bakalım nasıl doyuyorsun.
He? Hadi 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 hadi.
Abla.
Hadi sen git hadi.
Hadi.
Neresin kim bilir.
Ama ne biçim konuştu? O zaman konuşturmayın öyle.
Evet tamam. Tamam.
Bok yiyormuşsun, bok.
Tamam. Tamam. Tamam teyzeciğim tamam. Tamam. Abla size soralım. Nasıl görüyorsunuz? Fuat abi gündemi.
Ya biz nasıl göreceğiz ya? Bugün ben emekliyim.
Evet.
52 yaşındayım. 10 bin lira emekli maaşında yani nasıl geçinebilirim? Kira ödüyorum. Çocuk üniversite okutmaya çalışıyorum. Yani nasıl geçinebilirim ki ben? Ya bunu devlet görmüyor mu? Üstüne üstelik ayrıyetten tekrar çalışmak zorunda kalıyorum.
Ben bir sorumu sorayım.
Kira ödüyorum.
Evet.
Ben kirada oturuyorum. 10 bin lira emekli maaşı alıyorum. 10 bin lira emekli maaşımla 15 bin lira kiram oldu.
Ne kadar kira ödüyorsunuz abla?
Ben bunu nasıl, evet bir de üstüne üstelik çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz yani.
Ben bunu nasıl ödeyeceğim?
Eşiniz?
Eşim de emekli, ikimiz emekliyiz yani.
Çalışıyor mu eşiniz de?
O da çalışmak zorunda. Çocuk okutuyoruz, okutamıyoruz bile. Benim çocuğum aç, sefil, üniversite okumaya çalışıyor. Hani nerede bu devlet?
Şey sorayım abla. Kredi kartı borçlarında bir inanılmaz artış var. 60 milyarı geçmiş.
Ya millet ne yapsın? Millet aç şimdi.
Olmayan para harcanıyor.
Millet aç. Millet artık kredi kartına başvuruyor. Bir de üstüne üstelik ödenmiyor da.
Ödeyemiyorlar. 60 milyara çıkmış.
Ödeyemiyorlar. Nasıl ödeyecek kardeşim?
Bu bak 60 milyar diyorum. Bu yeni parayla. Eski parayla 60 katrilyon bu. Ödenmeyen.
Ödenmeyecek. Ödeneceğini mi düşünüyorsunuz? Bundan sonra hiç ödenmeyecek. Yani bizim ülkemiz bitti. Bitti yani, tamamen bitirdiler ülkeyi. Yazıklar olsun.
Ümidiniz yok, ümidiniz yok abla.
Ya hiç ümidimiz yok. Tabii ki yok. Başımızdaki zaten adam gibi adam. Yani herkesi düşünseydi bu durumlara gelmezdi. Ülkemiz satıldı kardeşim.
Şey diyor kardeş, şey söyleyeyim, hem ekonomi bakanı yani Maliye Bakanı.
Ülkemiz satıldı.
Adam adam değil, biz adam değiliz. Başımdaki evet.
Neden? Adamsa kaç para? Sen kirada mısın kardeşim soruyorum.
Kiradayım, kiradayım.
Değilsin değil mi? Ben kiradayım, 10 bin lira emekli maaşı alıyorum.
Ben
10 bin lira da eşim emekli maaşı.
ben de kiradayım.
Evet.
Tamam.
Daha önce daha sıkıntı çekiyorduk. Şimdi daha yeni ferahladık.
Ha, daha mı rahatsın şu an?
Evet, rahat. Çok şükür ferah.
Üniversite okutuyor musun?
Bizim de yaş 65.
Çocuk okutuyor musun sen?
Ama siz böyle yaptıkça ülkenizi batırıyorsunuz.
Benim çocuğum üniversite 2'de, ben bu sene dondurdum çocuğumun okulunu, senin haberin var mı?
Ülkeyi batırıyorsunuz, ülkeyi batırıyorsunuz.
Abla nasıl batırıyor ülkeyi ya?
Ben bu sene çocuğumun okulunu dondurdum kardeşim.
Abla. Kim batırmış? Abla neden ülkeyi batırıyor?
Yani anladın mı?
Bak hanımefendi 10 bin lira maaş alıyorum diyor.
Ben de onu alıyorum.
15 bin lira kira ödüyorum diyor ya.
Benim çocuğum yazılım mühendisliğini kazandı. İkinci senede ben çocuğumun okulunu dondurdum. Çocuğumu okutamıyorum. Hani nerede devlet?
15 bin lira. Bak ne diyor?
Hani?
Kardeş diyor ki 15 bin liralık evde oturmasın diyor.
Nasıl yani? 15 bin liradan aşağı ev var mı? Nerede var? Hadi göstersene.
Ben altı ödüyorum.
Göster işte. Tamam göster.
Ben altı ödüyorum. 10 milyon alıyorum. Allah'a şükür ediyorum.
Ama siz her şeyi hak ediyorsunuz kardeşim.
Şükrümü getiren bana başımdan ziyade. Daha önce hiç yoktu.
Tamam, siz her şeyi hak ediyorsunuz.
Daha önce şimdi 40 çeşit bir sofrada yiyorsun yine diyorsunuz yoktu yoktu başınıza yok oldu kaldı.
Allah Allah.
Yazıklar olsun. Zaten sizler olduğunuz sürece bu ülke kalkınmayacak. Bu ülke yerle bir olacak sizlerin yüzünden. Ki bak benim çocuğum ya diyorum ya üniversiteyi ikinci sınıf yazılım mühendisliğini kazandı ve ben çocuğumu bu sene dondurdum, okulunu okutamıyorum çünkü. Okutamıyorum. 10 bin lira emekli maaşınla ben çocuk nasıl okutabilirim? Kira nasıl ödeyebilirim ya?
Nasıl?
Kiracı şimdi ölür abi. Ne artık kiracı şey mi var ya? Yazık.
Sonra CHP'liler öyle, CHP'liler böyle. Bir CHP'yi de bir görün.
CHP iktidar olmadı ki.
Yani ya bir de onu da görün, bir de onu deneyin. Deneyin ya, şansınızı deneyin.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Buyurun. Şimdi bu iktidarı beğenmiyorlar.
Evet.
Peki CHP niye gelemiyor? Madem bu iktidar kötü niye gelemiyor? Hadi siz iyisiniz niye gelemiyorsunuz peki? Ha söyle bana.
Ya gelir veyahut da gelmez. Bir şansınızı deneseniz, deneyin bakalım.
Ya Allah ya tamam. Tamam bağlılık var doğru katılıyorum. Bu iktidar kötü katılıyorum. Peki siz niye gelemiyorsunuz peki? Sebep ne?
Ben de konu
Konu aslında CHP, Cumhuriyet beyefendi.
Ha bir dakika.
CHP AK Parti değil.
Hayır eksiklik
Tamam, CHP AK Parti değil konu.
tamam ne konu?
Konu o değil.
Ne?
Konu
Bak.
Konu ne?
bak bir şey soracağım beyefendi.
He?
Ben hanımefendiye şunu sordum.
Tamam.
Bir hanımefendi girdi.
Tamam.
Hanımefendiyi CHP'li olmakla veya başka hain olmakla itham etti.
Tamam. Yok tamam.
Ben 60 milyara bir saniye sorumu sorayım ben size.
Tamam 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 tamam.
60 milyara çıkmış kredi kartı borçları ve kredilerin ödenmemesi.
Tamam. Tamam doğru.
Tamam mı?
Tamam doğru.
Yani ülkede üretimsizlik söz konusu.
Doğru.
Çiftçi ektiğinden para kazanamıyor.
Katılıyorum. Tamam. Evet evet.
Hayvancılık bitmiş durumda, dip yapmış durumda.
Tamam doğru.
Onu soruyoruz.
Peki kim gelsin abi? Söyle bana. Ben de sana soru soruyorum. Kim gelsin? Kimi yönetir abi? Söyle bir isim söyle bana.
Ben size soruyorum.
Allah Allah.
Yani denenmemiş.
Ya abicim tamam anladım, bu iktidar yönetemiyor. Yok yok bir dakika, iktidar yönetemiyor. Dur bir dakika.
Deneyin diyorum ben, AK Parti veyahut da CHP demiyorum.
Tamam.
Bir şansımızı deneyelim.
Tamam. Tamam ablacığım tamam.
AK Parti başaramadı.
Tamam. Tamam.
Bir CHP gelsin, MHP gelsin, diğer partiler gelsin. Bir onları deneyin.
Tamam. Kim gelsin?
Niye denemiyorsunuz?
Bana bir isim söyle.
O kim
Allah
Kim gelsin?
gelsin demiyorum ben.
Allah. Her kim bir gelsin abi.
Ama isim söylemiyorsunuz ki.
Herkes kendi fikrine kendi...
Herhangi birisi gelsin fark etmez abi.
Fark Ben bilmiyorum abi. Tamam dur tamam bir dakika. Ben bilmiyorum hangi parti. Siz söyleyin ben de öğreneyim. Öğreneyim.
Nasıl bilmiyorsun abi ya sen? Nasıl bilmiyorsun abi?
Ya ben AK Partiliyim kardeşim. AK Parti'ye veriyorum.
Tamam. Nasıl bilmiyorsun ya? Tamam. Tamam biliyorsun işte, her şeyi biliyorsun yani.
Ben AK Partiliyim. Memnunum tabii.
Nasıl memnunsun?
Ben memnunum tabii.
Kaç para maaş alıyorsun soruyorum. Kaç para maaş alıyorsun?
Ablacığım bak beni bir dinle ki.
Kaç para maaş alıyorsun? 10 bin lira maaş alıyorsan geçinemezsin kardeşim sen.
Tamam. Tamam. Doğru 10 bin lira geçinemezsin. Doğru.
O zaman ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun o zaman?
Doğru 10 bin lira geçinemezsin.
Seni görmüyor mu?
Tamam.
10 bin lira maaş veriyor kardeşim sana.
Ya ablacığım git alışveriş merkezleri dolu.
Git hepsi aç ya.
Mağazalar dolu. Lokantalar dolu.
Buradakiler geziyor ama bankaları patlattılar. Daha ne istiyorsun?
Kredi kartları patlamış diyoruz. Siz marketler falanlar filanlar dolu diyorsunuz. Beyefendi bir şey söyleyeyim mi?
Bankaları patlattı insanlar.
Şurada bak kardeş bir saniye. Şurada kasaplar var.
Ya arabayı koyacak yer bulamıyorsun. Her taraf dolu araba ya.
Bak bir dakika.
Olur mu ya?
Herkeste mi araba var mesela?
Herkes de var.
Sende kaç tane var? 5 tane var mı?
Bende bir tane araba var.
5 tane var mı? Bir tane var.
Bir tane var. Evet.
Bak mesela ben, sizde var mı araba?
Yok abi yok, geçinemiyoruz abi, nerede geçiniyoruz?
Sizde var mı araba?
Yok yok abi.
Sende var mı?
Yok abi, ne arabası ya?
Bak yokmuş her.
Alıyorum.
Alabiliyor musun arabana?
Ablacığım.
Arabana benzin alabiliyor musun?
3 yıl önce adam benim kız parkla
Ablacığım ben İstanbul'dan geldim arabayla.
Kaskosu, benzini.
ev aldı. Herkeste araba var dedin ama sorduk herkeste yok.
Nasıl? Hani arabayı koyacak yer yok. Her taraf dolu. Nasıl olacak?
4,5 milyon Bursa'da o kadar araba
<laughs> Nasıl olacak peki?
Kardeş bir şey söyleyeyim mi beyefendi?
olsun ya.
Özür dilerim kardeş diyorum ama 4 milyona yakın, 4 milyona yakın nüfusu var Bursa'nın.
Evet.
Ya müsaade et de sanayi şehrinde 100 bin kişinin arabası olsun ya.
Evet.
Müsaade et de olsun yani 100 bin kişide. 4 milyon nüfusu olmuş bu şehir.
Abicim biz lüks yaşamaya alıştık.
Ya emekliler şu anda lüks içerisinde mi yaşıyor ya?
Abicim biz marka giyineceğiz.
Evet.
Arabamız lüks olacak, evimiz lüks yerde olacak.
Bak abi çok acayip marka giyiniyor, görüyor musun?
Ha bak köylü köylü.
Süper marka.
Helal
Ha
Markaya bak ya.
olsun.
köylü.
Acayip bir marka.
Abicim hepsi böyle olamaz ki. Sen bir de
Hani herkes de vardı. Herkes marka giyiniyordu.
Ben abi ben karnımı doyuramam.
ya abicim herkes zengin olacak da bir kayda var mı yani?
Ne arabasından bahsediyorsun ya?
Bir dakika. Değil mi?
Ne?
81 yaşındayım ben.
Abi şöyle. Evet.
Memur emeklisiyim.
Evet.
Hem de en iyi şekilde, en iyi bir şekilde. Benim bugüne kadar arabam da olmadı, evim de olmadı.
Memur emeklisi.
Eskiden oluyordu.
Evet.
Girdiğim zaman 71'de ben işe başladım memur olarak. Büyük, yani yüksek derece memurdum.
Şimdi o zamanlar daire alınıyordu. Bak bir ikramiyenden memur emeklisi bir ikramiyeyle daire alıyordu.
Şimdi
Şimdi bir memur emeklisi bir tane arsa alamaz. Arsa alamaz. Bak ha işte bak, parti konuşmuyorum ben. Ben memleketi, herkesi konuşuyorum. Ben insan evladıyım. Hepimiz de iyi insanız. Allah'ın kuluyuz. Allah'tan başka büyük yok. Hepimiz Allah. Dünya buna inanıyor. Allah herkes inanıyor. Onların 3 tane kitabı var. Peygamberleri onların daha önce gelmiş. Bizim son peygamberimiz en büyük peygamber. En büyük peygamber bizim. Allah hepsinin zaten. Tüm insan. Efendim
neden Müslümanlar bu halde amca? Niye böyle sömürülüyor?
artık bunu başımızdakiler gayet iyi biliyor bunu. Benim anlatmama izah yok. Bize pahalı yediren o. Faize haram diyen o.
Sonra faizi 55'e çıkaran o.
Sonra 70'e 80'e enflasyon. He? Yardım et acık, yardım. Unutuyorum bazı şeyleri. Söyle konuş. Yok. Daha ne konuşayım ya? Bundan iyi olur mu ya? Bazı unuttuğum şeyleri hatırlat bana diyorum.
Ben sana hatırlatayım amca. Niçin tarımda geriledik biz?
Neden?
Hayvancılık dip yapmış durumda.
Söyleyeyim onu da.
Çiftçi para kazanamıyor. Girdi maliyetler artmış.
Söyleyeceğim. Ha böyle hatırlatın bana. Şimdi mazot pahalı. Köylü isyan ediyor. İlaç çıkmış %3000, 3000 yükselmiş. 100 liralık 100 liralık ilaç 3000 yükseldiği zaman
Amca gel böyle biraz be. Gel böyle. Gel. Gel. Biraz daha gel amca. Gel biraz daha. Şurada tezgah var da. Evet. Yok yok, tezgah var orada da.
gölge olsun. Rahatsız etme. Aynen öyle. Şimdi gübre belki 10 kat, 20 kat artmış. Köylü onu alamıyor. İlacını atamıyor. Elektrik, su, değil mi?
Vatandaşa tasarruf yap diyorlar. Vatandaş mı tasarruf yapması lazım?
Ya
Yoksa devlet mekanizmasını çalıştıran iktidar makam araçlarından mı vazgeçmesi lazım? Mesela Diyanet İşleri Başkanı biliyorsun değil mi amca, Ali Erbaş'ı?
anlatacağım, anlatacağım.
Nelere biniyor amca?
Hepsini anlatacağım.
Evet.
<laughs> O 5 milyonluk yetmiyor, 20 milyonluk arabaya biniyor en iyisine. Onun gibi daha 15 milyon, 20 milyon neyse. Geçen gaz.
Bu memlekette amca emekli 10 bin liraya geçinemiyor.
He. He.
Bir şey söyleyeyim sana.
He.
80 yaşında bir beyefendi, kızı engelliydi.
Evet. He.
Önce kızını öldürdü. Benim kızıma kimse bakamayacak diye sonra kendi intihar etti.
İşte ağlayacağım vallahi, sen de ağlıyorsun. Vallahi billahi ben de ağlayacağım yani bak. Ya dayanılacak şeyler mi bunlar ya? Dayanılacak şeyler mi ya bunlar? Ya bunalıma girmiş, evladını öldürür mü o?
Bunalım her şeyi yaptılar.
Bunun sorumlusu kim amca?
He.
Sorumlusu kim bunun? Bu devlet mekanizmasını yöneten iktidar.
Sorumlusu biliyor. Herkes biliyor. Bak bu iktidar evet ama bu millet herkes biliyor.
Tamam mı?
Hala da buna inananlar var ya, bir dakika bir dakika bir dakika söyle gene.
Özür dilerim sözünü kestim de bak. Bunların bak ama bak devam et de sen ben şey yapma.
He.
Şunu diyemiyorsunuz yani. Bu olumsuzlukların bak tüm bu olumsuzlukların ülkeyi yöneten kim vardır?
Ha bak işte bak. He.
AKP'li Cumhurbaşkanı'dır. Tüm sorumlulukları odur yani.
Herhalde o.
Ha bunu dememiz lazım yani.
Ben değilim değil mi? Ben olmadım.
Yok sen değilsin.
Sen de değilsin. O da değil, o da değil.
Tabii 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 tabii. Bu ben şunu diyorum bak ben bunu gittim.
Bunu söylediğimiz zaman ama beyefendi biz
He, biraz sakıncalı oluyor yani.
hain oluyoruz.
Evet.
Ben devlete söylemiyorum onu. Türk devleti ayrı, hükümet ayrı.
Yeter. Ben gidiyorum.
Tamam.
Devlet ayrı devlet değil bak.
Bunun
Öptüm
Ayrı
evet bakın bunun
seni.
İktidardır.
ayrımında işte bakın
İktidardır
Kalbinden öpüyorum,
bunun
hanımefendi bak şimdi.
kalbinden.
ayrı işte onu ben sizinle aynı fikirdeyim demek istiyorum ki ben Tayyip Efendi'ye olumsuz bir şey söylediğim zaman bana vatan haini deniyor.
Tamam sen sözünü kestik de.
Bizim devletimiz Türk devleti odur budur. Ben devletime söylemiyorum. Devletle hükümetin ayrımını yapamayan bilinçteki insanlar Tayyip'e laf söylendiği zaman ben vatan haini oluyorum. Ben devlet düşmanı oluyorum. Ya ben devletimi çok seviyorum. Ben de Türk'üm.
Devlet ayrı bir şey. Devlet ayrı bir şey.
Ama hükümet ayrı bir şey.
Hükümet ayrı bir şey.
Aynen, aynen.
Ben yönetime söylüyorum. Devlete ben laf
Hanımefendi ben hem
Tabii o ne demek
söyler miyim?
size
lazım yani.
Ben de memur emeklisiyim. 79'da girdim. Beyefendi 71'de dedi. Ben 79'da girdim. 2000 küsürde emekli oldum. Birinci dereceden emekli oldum. Ben satın almada satın alma müdürü olarak Uludağ Üniversitesi'nden emekli oldum. Ben eğer eşimle birlikte iki maaşımız olmasa biz geçinemeyiz.
ben bir soru sormak istiyorum beyefendi.
Mutlaka ben bunu bak
Benim şu anda okuttuğum bir çocuğum yok. Çok şükür hepsini evlendirdim, baklandırdım. İki kişiyiz.
Tamam, hanımefendi bir soru sorayım. Ben size bir sorum sorayım. Olmayan parayı mı harcıyorsunuz? Kredi kartı kullanıyor musunuz? 60 milyara dayanmış borçların ödenmeyen borçlar.
Evet, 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 evet.
Kredi kartı ve kredi borçları. Bu neden oluyor hanımefendi?
Neden oluyor? Başka ne yapabilirim beyefendi? Yani kalkmış diyor ki biz iktidara geldiğimizde emekli maaşı 300 liraydı. Şimdi bilmem 10 bin lira, 15 bin lira. Tamam da o zaman ben bir emekli maaşına kaç tane altın alıyordum? Şimdi bir emekli, yani paranın miktarı değil önemli olan, alım gücü. Ama bunu anlayamıyorlar. Yani bugün bana 15-25 de verse değişen bir şey yok ki. Ben o zaman 300 lira alıyordum ama o bana yetiyordu.
50 lira da verse 50 lira, 50 lira da alsan, 60 lira da alsan, bak 50 lira 60 lira da maaş alsan bugünkü bu hayat pahalılığını karşılamıyor yani.
Yani onun kriteri olarak ben bugün bu kadarı çıkardım emekli maaşını diyeceğine sen de ki ben iktidara geldiğimde benzinin litresi şuydu, altın buydu.
Ben şurada size bir örnek vereceğim hanımın konuşmasına.
Bunu söylesene. Niye onu söylemiyorsun da sen bunu söylüyorsun?
Bir örnek verebilir miyim? Ufacık bir örnek gideceğim. Bakın ben de hanımefendi gibi devlet memuru emeklisiyim.
Daha sonra çalıştım. Güneydoğu'ya gittim, Cizre'ye. Cizre'de şey vermeyeyim, bir şahısla görüştüm. Asker rütbesini söyleyeyim. Ben her gün dedi Tayyip Erdoğan'a dedi öfkeliydim dedi. Ama dedi şimdi burada dedi çalışıyorum dedi. Şu harcanan, şu PKK'ya, şuraya giden paraların hesabını görünce dedi, kendisini ilk görüşte özür dileyeceğim, elini öpeceğim dedi. Evet, biz kaç senesinden beri, ben bir de şehit ailesiyim. Bu PKK denen illet kaç senedir başımızda. Buraya harcanan paralar. Tamam. Ve ne dedi biliyor musunuz? Bu kişi üst rütbeli bir arkadaş. Buna dedi hiçbir devlet katlanamazdı dedi. Biz bunlarla da yaşıyoruz hanımefendi.
Tamam bakın beyefendi.
Bakın.
Suriyeliler var. Suriyeliler onu.
Ya Suriyeliler, bak şimdi Suriyeliler.
Ben şunu ilave edeyim. Arkadaşın, bak bir dakika. Arkadaşın bu sözüne karşı şimdi ülkemizde bir PKK belası var. Değil mi? Yani askerimizi, polisimizi şehit ediyor yani. Şimdi bu PKK'ya kim destek veriyor? Amerika veriyor. Amerika verdiğine göre Amerika yeri geldim diyor ki biz NATO üyesiyiz diyor.
Evet.
O zaman Cumhurbaşkanı ve devlet başkanı olaraktan diyecek ki NATO'ya ve Amerika'ya üsleri kapatın, İncirlik üslerini, Malatya Kürecik üslerini kapatın diyecek. Tamam mı? O zaman niye diyecek? Sen diyemiyor işte.
Niye diyemiyor abi?
Kendi de işbirlikçi arkadaş ya. Bunu mu dememiz lazım yani. İşbirlikçi olan ülkesinin bağımsızlığı düşünen insan, tamam mı? Ona dur der, Amerika'ya dur der. Kürecik, İncirlik üssü, radar üsleri vardır. Burayı kapatır yani.
Son sözlerini alalım abi. Ekonomik anlamda son sözlerini alalım.
Ekonomik anlamda ben geçinemiyorum bir emekli olarak da.
Çalışıyor musun abi ayrıca?
Çalışmıyorum. Çalışmıyorum. Benim hasta çocuğum var. Onunla ilgileniyorum. Ona da yardım da alamıyorum. Emekliyim.
Engelli mi? Hasta mı abi?
Hasta, rahatsız. Yani onunla ilgilendiğim için şey yapamıyorum, çalışamıyorum da çalışmam da. Niye çalışacağım arkadaş ben? Ben bir 30 yıl çalışmışım ben yani. İlkokuldan belli çalışmışım. 2008'de emekli olmuşum. Yaşım 62 daha niye çalışayım? Bu saatten sonra bu gençler çalışacak. Niye biz çalışacak yani? İnsan gibi yaşayacak. Ben ücret istiyorum Recep.
Son sözünüzü alalım hanımefendi.
Bu ülkenin vatandaşı olarak ben vergimi veriyorum, değil mi? Maaşım elime geçmeden vergim kesiliyor. Çocuğum askerlik yaşına geldiğinde ben çocuğumu askere yolluyorum. Ben ülkenin vatandaşı olarak. Benim atam dedem bu ülkenin toprakları için şehit olmuş. Ben 3. 5. sınıf vatandaşım. Gelmiş buraya Suriyeli ne vergi veriyor? Ekmek elden su gölden. Ben bunu niye kabul edeyim? Ya sen onlara vereceğin parayı onlara besleyeceğine sen beni besleyeceksin. Çünkü benim atam dedem şehit oldu.
Ülkenin gidişatı nereye gidiyor hanımefendi?
Onlar olmadı.
Bitirelim hanımefendi. Bir gidişat.
Valla ben umutluyum. Ben zaten bir yıl 8 yıl emekli olduktan sonra CHP'de kadın kollarında delege olarak çalıştım. Mansur Yavaş'tan, Ekrem İmamoğlu'ndan son derece umutluyum. Her şeyin bir sonu olduğu gibi bunların da sonu var. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmeyecek. Umutluyum.